Hatırlatma yaptı. Lig T V'nin yaptığı quiz programı var, hepimizin bildiği, çoğumuz takip ediyoruzdur. Orada Volkan Demirel'e sorulan sence en yetenekli futbolcu kim gördüğün sorusuna Volkan Demirel Recep yanıtını vermiş. Recep Niyazi yanıtını vermiş. Aslında hani bu da e, normalde nasıl yanıtlar verilir? İşte örneğin Sergen denir vesaire.
Alex'ler geçer yani.
Evet ama hani ben Alex'i görmüş olmama rağmen Recep demiş Volkan Demirel.
Şimdi e, ve Recep'in orada yaptığını biraz daha büyütmek <clears throat> lazım.
Aslında bu da çok güzel bir parçası.
Tırnak içinde bazen görgüsüzlük kabul edilebilecek para kazanma sponsorlukları var. E işte gideyim otele, aman e, okulu şey yapayım. Ne derler, boyatayım veya kitap armağan edeyim ya da daha görgüsüzce oradaki insanlara para dağıtayım.
Ha, maalesef.
Ama çok şık bir tavır ve bence yani e, hakikaten bu playoff e, süper final içerisinde manşet olacak bir haber verdiniz. Ben çok etkilendim ve Recep'e de buradan kardeşimize teşekkür etmek lazım.
Evet, çok.
Muhteşem bir iş ama önce bir de aile, aile de demek çocuğu o şekilde yetiştirmiş ki e, bu şıklığı, böyle bir şıklığı yaparak muhteşem bir iş yapmış.
Evet.
Eline sağlık Recep'in ve ailesi.
Kesinlikle katılıyorum. Yani işte sporun aslında e, bu tarafı çok güzel. Yani insanlara aşıladığı bu duygular çok.
E kim görmek istiyor ki?
Yani evet.
Kim görmek istiyor ki?
Biz ne kadar bunu arkasında durursak, ne kadar desteklersek o kadar, siz de dediğiniz medya da aslında bunu ön plana çıkartması lazım. Biz ne kadar kurum olarak e, arkasında durabilirsek aslında elimizden geleni yapmış oluruz diye düşünüyorum. Ya bu zaten bizim e, sadece Türkiye olarak değil, hani dünyada da Vodafone olarak birçok sponsorluğumuz var. Yani biz sporu aslında çok e, değer veriyoruz, önem veriyoruz ve destekliyoruz da. E, markaların da bu anlamda dediğiniz gibi özellikle sporun altyapısına e, değer vermeleri lazım ki ileride yine süreklilik mantığıyla başarılı sporcularımız yetişsin.
Ya bir de kimse taş yemiyor. Siz de bu işi hayır hasenat için yaptığınız kadar ticaret için yapıyorsunuz. Oradaki her e, çocuk birer potansiyel Vodafone abonesi oluyor. Bu da şey değil yani. Hayır hasenat için de yüzde yüz yapılmaz bu işler yani. Öyle bir yönü de var. Yani insanların altyapı yaptığı yatırımlar boşa gitmiyor. O çocuklar birer müşteri oluyor size. Ama tabii bunu anlamak için şey, çok çok şey geçiyor yani.
Evet, evet.
Bir de altyapılar hani konuşurken aslında tansiyonu normal konuşmalar düzeyinde geçiyor.
Çok zaman geçiyor.
Yani şimdi bugün burada bizi izleyenler ekran önünde daha sakin bir <laughs> ses tonunda izliyor ama e, Süper Lig'i konuşmaya başladığınızda oradaki hikayeler hani bizden değil ama diğer ekranlarda baktığınızda tansiyonu yüksek bir tartışmanın içerisinde e, markaların çok fazla konuşulmadığı hale geliyor.
Evet. İşin rengi değişiyor. Evet. E tabii ben ilk defa Fenerbahçe ile Galatasaray oyuncuları, teknik heyeti veya camialarını bu kadar yakın gördüm Kuşadası'nda. Yani hep beraberlerdi. Aynı otelde kalıyoruz zaten. Otelde beraber oynuyordu çocuklar. Bir Fenerbahçe tişörtlü çocukla Galatasaray tişörtlü çocuk.
Ama işte bakın ağzınızdan normal çıkan, çıkan oynuyordu lafı var ya, işin temeli olması gereken lafı biz küçültüp ufaltıyoruz.
Evet.
Almanya'da özellikle Mustafa abi daha iyi bilir Almanya tarafında altı yaşında çocuklar Bambino Ligi, dört ile altı yaşında Bambino Ligleri var. Ve devam ettiğimiz zaman işte o geçen Ajax deneyiminden hareketle şunu söyleyeyim.
altı on iki arasında, altı sekiz arası bakıyor, sekiz on iki arasında inceliyor, on ikiden sonra tamam diyor. Ya benim oyuncum ama Viteşe'ye gitsin, e, şeye gitsin diyor. Heerenveen'e gitsin diyor mesela. Ajax'ın alt tip modeli var. Yani biz altı ile sekiz arasında çocuklara bunun oyun olduğunu, sekiz on iki arasında acaba mı diye onlara bile bakamıyoruz. on altı on yedi yaşında sonra kavga ediyorlar birbirleriyle.
Benim bununla ilgili bir hikayem var. Ben, ben de sporla e, basketbol tarafıyla ilgilenmiştim. E, orta bir de bizim bir tane koçumuz vardı. Basketbolda teknik direktör zaten hep böyle koç diye geçer. Koçumuz vardı ve koçumuz dedi ki iki sene boyunca ben sizden galibiyet beklemiyorum veya ben sizden büyük sayılar atmanızı beklemiyorum. Ama iki sene boyunca söylediklerimi harfi harfi yerine getireceksiniz. Ve iki sene sonra bunların meyvesini alacağız. İki sene boyunca biz yaz kış demeden idman yaptık. Ve koçumuzun sözünü dinledik. Orta üçe geldiğimiz zaman yirmi altı maç üst üste kazanıp hiç beklenmedik bir şekilde Türkiye üçüncüsü olmuştuk Ortaokullar Basketbol Şampiyonası'nda. Tarsus Amerikan Lisesi ile beraber. Yani unutulmaz bir anı ve aslında unutulmaz bir dersti. Biraz o yaşlarda da dediğiniz gibi o on ikiye on üçe gelene kadar aslında aldıklarınız o kadar ileride meyvesini veriyor ki.
E hemen çıkartalım bunu yukarıya.
Evet.
İşte bir, bir sürü gazetede çeşitli haberler var. E Beşiktaşlısın diyelim. E mecbur bu bugün küçülmeye. Hadi bakayım herhangi bir Beşiktaş taraftarı iki sene boyunca ben sekizinci olacağım vaadiyle Fikret Orman'ı, <laughs> Tayfur Havutçu'yu, oyunculara nasıl tepki verir?
Değil mi? Zorlanır.
E yapma. Hadi buyurun.
Aslında hani bu böyle yaptıkları takdirde mesela iki yılın sonunda e, bir başarı geldiğinde çok daha değerli bir başarı olacak.
Çok daha değerli başarı olur.
Yani baktıklarında tarihlerine, yüz yıllık geçmişe baktıklarında en e, anlamlı belki başarı o olmuş olacak.
Evet, evet. Tabii.
E, bu, buna gitmesi lazım aslında. Hani altyapılarda bu söylediğiniz Fenerbahçeli, Galatasaraylı futbolcuların kol kola birlikte bir arada olmasını görüyoruz.
Evet.
E, oraya yatırım yaptıklarımızı görüyoruz ama hani bunu artık üst yapıya taşıyacağız.
Kesin.
Ben hani e, şeyde söyledim, yayının başında söylediğim gibi iki bin on altı belki den itibaren başlayan iki bin yirmiye giden dönem bizim bu konuştuklarımızın üst yapılarda da artık olgunlaşmaya başladığı döneme geçecek sanki.
Doğru. Ben bu turnuvada bir de çok önemli bir kişiyi tanıdım. Çok önemli bir şahsiyeti. Sepp Piontek. Sayın Sepp Piontek'i tanıdım. Bu bahsettiğinizin de aslında çok güzel bir örneği. Ee, Sayın Sepp Piontek biliyorsunuz doksanlı yılların başında milli takımımızın teknik direktörüydü. O dönemde somut bir başarımız var mıydı? Aksine. Sonra iki üç sene Türkiye'de kaldıktan sonra gitti ama ardından Fatih Terim'in gelmesiyle beraber yani Türk futbolunun tabii hep Sepp Piontek'in o dönemde ektiği bunlar aslında tohumlar olarak da düşünebiliriz belki de. Ve o dönemde ardından Türk futbolunda müthiş bir atılım başladı. Yani biraz daha planlar uzun dönemli yaptığımız noktada işte burada Vodafone'un da yaptığı gibi birazcık da altyapıya e, önem verdiğimiz noktada belki de e, başarı kaçınılmaz gelecektir diye düşünüyorum.
Bursaspor e, kupanın şampiyonu oldu galiba. Onu da söylemek lazım.
Evet, U on dört ile on dört yaş altında son iki senedir şampiyon Bursaspor. Bursaspor'un on iki yaş altı takımı da vardı. Onlar da on dört yaş altı takımının şampiyonluğunu mesela tribünde müthiş bir keyifle desteklediler. Şimdi onlara da çok güzel bir örnek oldu. Abileri orada şampiyon oldu. Onlara da iyi bir örnek ve bir hedef oldu. İleride mücadele edecekleri, şampiyon olmak için çalışacakları bir hedef olduğunu düşünüyorum.
Bursaspor hani bu arada da, e, Türkiye şampiyonları başladı altyapılarda da en iyi e, altyapılardan bir tanesi. Yani iki senedir özellikle çok istikrarlı bir şekilde gidiyor. Onları da tebrik etmek lazım buradan. Yani onlar da sadece e, yukarıda şampiyonluk yarışı yapıyorlar mı yapmıyorlar mı diye tartışılıyor ama altyapı konusunda iyi bir lokasyonu var zaten hani futbolcu avlamak için. E, onu iyi kullanıyorlar.
Peki ben program öncesinde de sordum aslında size ama bir de burada sormak istiyorum. Ee, şimdi sonuçta evet önemli takımların altyapılarının yer aldığı bir turnuva burası. Ve burada merak ettiğim konu acaba işte Fenerbahçe olsun, Galatasaray olsun ya diğer Süper Lig takımlarından veya diğer takımların teknik heyetinden gelip izleyenler oldu mu? Kimler takip etti bunları bizim e, Türk futbolundan?
Benim gördüğüm kadarıyla Sayın Sepp Piontek çok e, güzel notlar alıyordu. Her maçı izledi. E, Sayın Metin Tekin turnuvada güzel notlar alıyordu ve mevcutta gelen takımların teknik direktörleri diğer takımları da izliyorlardı. Yani tribünlere baktığım zaman aslında e, teknik direktörlerin ellerinde hep bir not defteri, kalem ve böyle sürekli oyuncular hakkında konuşuyorlardı, notlar alıyorlardı. Fakat bence e, bu turnuva çok değerli ve uluslararası bir turnuva olduğu için daha çok e, istatistikçi ve e, oyuncuları takip eden teknik adamın gelip bence izlemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü müthiş yetenekler vardı. Benim de gözüme çarpan birçok oyuncu oldu ve e, gözüme çarpan oyuncuları sonraki maçlarda da takip etme imkanım oldu ve e, heyecanla onları takip ettim. Bence orada müthiş bir potansiyel var.
Evet.
E, hem ülkemiz içerisindeki teknik direktörleri ve e, altyapı hocalarını hem de yurt dışından hocalarımızı gelecek sene e, Vodafone Uluslararası Kuşadası Kupası'na bekleriz.
Peki çocukların bir e, kariyer planlaması var mı?
Buradan da söylemiş olduk.
Yani o yaşlarda futbol, çünkü o yaşlar özellikle okulda şeydir, sen ne olacaksın diye hocalar bile sorar ya. Yani çocuklara sen ne olacaksın dediğin zaman futbolcu olacağım diyen var mı? Öyle bir e, kariyer planlamaları ya da hayali e, bir futbola bakışları var mı? Çocuklar oyun mu oynuyorlar sadece kendileri?
Çocuklar saha dışında birbirleriyle oyun oynuyorlar. Ama sadece kendi takım arkadaşlarıyla değil, diğer takım arkadaşlarıyla, yani diğer takımdan arkadaşlarıyla. Aynı zamanda ben şuna şahit oldum. Yine Belçikalı çocuklarla e, Fenerbahçeli çocuklar lobide beraber geziyorlardı. Yani bayağı sohbet ediyorlardı. Artık hangi dilde konuşuyorlar, <laughs> ne, ne konuşuyorlar bilmiyorum ama yani futbol dışında çok keyif alıyorlardı. Sahadaysa hepsi birer geleceğin Messi'si, Ronaldo'su e, rekabetçiliğiyle mücadele ediyorlardı. Yani yerde yapılan müdahaleler, E, o e, topsuz koşular bana gerçekten yani e, bir derbi maçı izliyormuş gibi bir hava yarattı.
Bu
Ama çocukların hani
e, elit kategorinin gol kralı Gürcistan'ın Arveladze Foundation takımından Arabzide oldu. Bu Arveladze Foundation bizimkilerin takımı mı?
evet, e, Şota ile Archie'nin Archie'nin kurduğu orada e, futbol akademisi.
Arçin'i takımı. Romanya'dan var mıydı temsilci?
Romanya'dan yoktu. Romanya'dan yoktu.
Hacı ile bir temas kurulsa getirirdi belki.
E, İskandinav ülkeleri çok e, ilgi gösteriyor turnuvaya. Geçen sene çok ilginçti. Hertha Berlin takımı geldi. Takımın yarısı Türk. <laughs> Takımda takımda bir oyuncu vardı.
Normal. <laughs>
Ee, babası Senegalli, <laughs> babası Senegalli, annesi Türk, kendi Almanya'da yetişmiş, Fransızca konuşuyor gibi böyle e,
Alman yabancı olarak gelmiş o da. <laughs>
Birleşmiş Milletler.
<laughs> Birleşmiş Milletler gibi.
Evet. Seher'cim çok sağ olun.
Evet. Çok teşekkürler Sayın Ender Uslu yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Dileriz dediğiniz gibi hani çok iyi yetenekler çıkacaktır önümüzdeki yıllarda. Bu e, kapta, bu kupada oynayan çocukları yine takımlarımızda görürüz diliyoruz ki.
Umarım.
Tekrar teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Sevgili seyirciler, şimdi kısa bir aramız var. Arkasından Spor Keyfi devam edecek.
SkyTürk üç yüz altmış sizi ekrana davet ediyor. Windows